Aktif Hastanesi Kateter Laboratuvarı'na hoş geldiniz. Doktor Fatih Rıfat Ulusoy, e, Anjiyo Ünitesi diğer adıyla Kateter Laboratuvarı sorumlu doktoruyum. Burada yapmış olduğumuz birkaç vakayı sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bu ilk vakamız e, beyninde baloncuk olan, anevrizması olan bir hastamız. E, bu patlamaya hazır bir bomba şeklinde beyin kanamasına sebebiyet verebiliyor ve e, hayati tehlikeye neden olabilecek bir hasta. E, Anjiyografik görüntüsünü buradan ekrandan görebiliyorsunuz. Bu beyine giden damarları. Ama şurada bir baloncuk yapmış. Bu baloncuğun duvarı zaman içerisinde inceliyor, inceliyor ve ansızın patlayabiliyor. Farklı açılardan anjiyografik olarak görüntüleyerek başlıyoruz. Bu işlem bıçaksız bir işlem. Kasıktan küçük bir iğne aracılığıyla giriş yapıyoruz. Kateterlerle, küçük borucuklarla bu damar içerisine ulaşıyoruz. Evet, üç boyutlu düşünebilmek için farklı görüntülerini alıyoruz. Ve şu gördüğünüz küçük borucuklar içerisinden e, bu baloncuğun içerisini küçük tellerle dolduruyoruz. Ve akabinde akım çevirici stentler dediğimiz stentlerle de e, burayı e, stentle kaplayıp bu e, kör alanı tamamen tıkıyoruz. Gördüğünüz gibi giderek azalmış dolum. Evet, bu da bizim son halimiz. Gördüğünüz gibi damar dolumu çok iyi. Bu baloncuk olan bölge artık çok yavaş doluyor. Bu önümüzdeki günler, haftalar, aylar içerisinde içi tamamen pıhtıyla dolacak ve kendi damar iç dokumuz bu stentin içini kaplayacak ve tamamen ortadan kalkacak.